Alo sevgilim.
Sevgilim deme bana. Aa!
Ne yani, aşkım mı diyeyim?
Ya sen daha görüşmeden acaba beni sinirlendirmeyi nasıl başarıyorsun?
Ya fazla bekletme beni. Hadi kapıda bekliyorum.
Uyuz, pislik. Tamam Öykü, tamam. Sakin ol. Bu geceden sonra bir daha sesini bile duymak zorunda kalmayacaksın.
Öykü, ne yaptın anneciğim? Hazır mısın?
Hazırım anneciğim, şimdi çıkıyorum.
Heh, tamam. İyi vakit geçir. Kendine dikkat et. Geç kalma, olur mu?
Merak etme anneciğim.
Güzelim benim.
Geç kalmam. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Bu mu yani?
Anlamadım.
Senin kadınsılıktan anladığın bu mu?
Evet.
Ya gerçekten bu mu?
Evet. Peki senin ne? Dar bir pantolon ve göğüs dekolteli bir bluz mu? Yoksa mini etek mi?
İkisi de olabilir.
Aferin. Ama kusura bakma çünkü benim bedenim sana sergileyemeyeceğim kadar özel ve değerli.
Çok da meraklıydım da senin bedenine. Benim de imajım bir o kadar önemli canım. O yüzden kimseye Ayaz'ın sevgilisi zevksiz dedirtmem.
Bana sevgilim deme diyorum sana ya. Kendini iyice kaptırdın sen. Kendine gel.
Yok. Vallahi bu, bu, bu kılıkla kıyafetle olmaz. Ama bak şanslısın. Tam böyle durumlar için bildiğim çok iyi bir yer var. Şimdi oraya gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum. İnanamıyorum ya. Nereden öğrendin?
Neyi nereden öğrendin?
Bırak numarayı. Kim söyledi?
Ne diyorsun ya? Şu an gerçekten anlamıyorum.
Sen... Oldu canım ya. Yedim ben de.
Ya şunu adam akıllı anlatır mısın?
Ya sen Önem Hanım'ın moda evini nereden biliyorsun?
Önem Hanım?
Böyle deyince de enteresan oluyormuş. Annem olur kendisi.
Ben de Marilyn Monroe tatlım. Memnun oldum.
Esprini yiyeyim.
Hoş geldiniz Ayaz Bey.
Hoş bulduk Esra'cığım.
Anneniz de az evvel çıktılar.
Tamam, sağ ol.
Şaka yapıyorsun.
Esra'cığım, ee, biz gece elbisesi bakmıştık şöyle. Yenilerden, güzellerden getirir misin?
Hay hay tabii.
İnanamıyorum. İnanamıyorum ya.
Bu lafını hatırla, sık sık kullanacaksın. Ağzını kapat, ağzını. Ne diyorsun? Bununla başlayalım mı?
Olur.
Bu ne be? Bu güzel.
Esra'cığım, anneme benim aldığımı söylersin, tamam mı?
Peki Ayaz Bey.
Ne oldu, niye gülüyorsun?
Buraya pek e, kız arkadaşlarınızı getirmezsiniz de hanımefendi özel biri olmalı.
Bakacağız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İşte şimdi bana layık bir hanımefendi oldu.
Her şey hakkında da bir fikrim var ya.
Yani.
Yalnız büyük ihtimal ben bunu ödeyemem.
Halloldu, merak etme.
Nasıl halloldu ya?
Annemin dükkanı diyorum, hadi.
Ayaz mıydı o?
Hı hı, kız arkadaşıymış.
Hmm, kimmiş bakayım bu kız arkadaş?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ay hangi birini bileceğiz değil mi? <laughs> Serseri. Komik mi? Hadi biz işimize bakalım.
Yani senin şimdi gerçekten Önem Hanım annen ha? İnanamıyorum ya. Yani sen onun oğlusun.
Sen bunu niye bu kadar büyüttün ya? Tanıştırayım istersen.
Gerçekten mi?
Evet. Ha dur bir dakika, o zaman önceden ayrılmamız gerekiyor. Çünkü ben prensip olarak sevgilimi annemle tanıştırmıyorum.
Sen şizofren falan mısın? Hayır, çünkü biz sevgili değilizin neyini anlamadığını bilmiyorum. Değiliz. Konuştuğumuz gibi caymak yok ona göre.
Baskı yapma bana.
Baskı yapma mı? Dönmek yok. Söz verdim.
Söz verdiysem daha niye soruyorsun? Ben tamam dediysem tamamdır.
Emin olmak istedim. Bak tamam dedin ona göre.
Vazgeçeceğim şimdi ha.
Sustum. Öykü. Durun birlikte girelim.
Selam.
Selam.
Girelim.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.